Ne diyorsun Esra? Nerede magazin haberlerim? Nerede benim skandallerim?
Siz oradayken hiç haber çıkmamış Çağatay Bey. Sıradan vatandaş gibi tatil yapıp dönmüşsünüz sanki.
Bu ne cüret? Sakın bir daha bana sıradan vatandaş deme. Aktörüm ben, aktör! Her yaz ben kadınları takip ederim, medya beni takip eder. Medya takip şirketleri de medyayı takip eder. Ve yaz sonu haber dağları beni bekler.
Vay reytingin taçsız prensi. Oğlum karaciğerini kediye vermişler yememiş diye duydum. Ha?
Aa, sakın beni neşelendirmeye çalışma Tufan. Sayısız kadına asıldım. İçip içip yerlere düştüm, rezaletler çıkardım. Niye haber olmadı? Artık popüler değil miyim?
Çağatay'cığım, köpek adamı ısırırsa haber olmaz biliyorsun. Haber beklenmedik bir olaydır. Adam köpeği ısırırsa haber olur der gazeteciler. Senin içki içip kadınlara sarkman haber değil ki. Günlük rutin.
Ha, ne yapayım yani? Beklenmedik olsun diye ayran içip erkeklere mi asılayım yahu? Daha az tiksinç bir yol bulmalıyım.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.